Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
I am Cat çekiyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar bir e, yani bildiğiniz üzere bir kedi oyunu işte o şey kedi, yani ke, biz kediyiz, tamam mı? Burada da bir yaşlı teyzemiz var. E, biz de ondan kaçmaya çalışıyoruz. Yaramazlık yapıyoruz. Kaçıyoruz işte arkadaşlar.
Kedi biziz arkadaşlar. Burada. Ee, Nine de burada arkadaşlar. Burada bizim bölümlerimiz falan var arkadaşlar.
Yani
Böyle bazı bölümler kilitli falan.
bunlar, bunlar oyunlar işte, garaj, harita falan.
Böyle. Oyunlar arkadaşlar.
Hem security falan varmış lan.
Böyle arkadaşlar.
Neyse. Arkadaşlar o zaman geçelim.
Videomuza geçelim.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Çok iyi olacak.
Arkadaşlar e, oyunun amacı Nine'yi kızdırmak ve görevleri yapmak arkadaşlar. E, nedir? Evden de kaçabiliyorsunuz da evden çok zor kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şeyi de açabiliyoruz. İsmi nedir? Bilgisayar var arkadaşlar. Bilgisayarın şifresini bulursak bilgisayarı da açabiliriz.
Arkadaşlar ilk önce yaşlı teyzemizi dur.
Ona da bir şeyler...
Arkadaşlar şimdi bunun saçını çekebilir.
Gözlüğünü alsana, gözlüğünü. Hiçbir şey göremez.
Dur lan.
Alabiliyorsun.
Anlıyor mu? Ben yeni gördüm.
Tamam. Tut tut.
Arkadaşlar teyzeyi tuttuk vallahi.
<laughs> Şimdi akvaryuma götüreceğiz.
Dur bir dakika.
Ya da pişirek.
Arkadaşlar yok yok. Te yaşlı teyzeyi akvaryuma sokacağız arkadaşlar. Biz yaramaz.
Oğlum sokulmuyor.
Pişirsene lan.
Yok lan. Saçından tuttuk.
Kanka sakın sokulmuyor, sokulmuyor.
Sokulmuyor biliyorum da. Ben de öyle bir...
Ana!
Lan girdi.
Gerçekten girdi mi?
Harbi lan.
<laughs> Yedi.
Abi koy koy.
Alsana oğlum, poposuna bir şeyler alsana. Aa şunu al şunu.
Oğlum elinden tutabiliyorum da bu ne? Yok lan.
Aa video videolu. Akif videolu.
O balıkları yerler mi?
Aa şuradaki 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 Akif şunu al.
Oo.
Oğlum yaşlı teyze öldü resmen, dur.
Ha, onu al. Şu, şunu da atıyorsun zaten. At. Atamadın ya.
Oğlum ıskaladım lan.
Kanka, aa, yaşlı teyzeye bak. Yaşlı teyzeye bak. Gider yoksa oradan.
Kalkmış.
Ana!
Bak dedim sana.
Arkadaşlar bizi kovalayacak. Kovalayabilir.
Akif yukarı kaç. Şuradan yukarı kaç.
Biliyorum arkadaşlar. Şimdi bayağı bir şimdi yok lan.
Tavaya al, tavaya at. Tavaya al.
Lan.
Ulan öyle kaçar. Zıplamayacaksın. Zıplayınca zaten kaçıyor. Kendi...
Aldıma sıçtık.
Oğlum bir şey alsana şuradan, bir şey al.
Şey yok. Şey yok.
Ya oğlum.
Şey yok.
Vuracak bizi.
Vuramaz. Bak vuramadı.
Ah, Akif bir şeyler al, at onu.
Abi. Dur bir dakika. Şunu şimdi.
Ha hi ha popo mi.
Iskalanma bak, oradaki nokta o.
Yaşlı teyzeye geldi. Tam da poposuna geldi. Abi. Gelme lan.
Geliver abi. <laughs>
Kokika koko mi.
Akif ne yapıyor? Her şeyi ıskalıyor.
Ya oğlum dur.
Biz kediyiz kanka.
Son bardağımız. Ya Allah ya bismillah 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 bismillah.
Ya hak.
Tam popuşuna vurdum.
Abi. Arkadaşlar o neydi la? Şuradan tabak da alak bir tane.
Yemek pişiriyoruz kendimize.
Yok lan. Kalktı mı? Kalkmadı.
Akif üst kata gitsene.
Yok lan, üst kata şimdi çıkmayacağım. Arkadaşlar her şeyden önce şurada bir bilgisayarımız var. Yok nerede lan?
Bilgisayar şurada şurada.
Ha, en kenarda. Geliyor lan. Eline tavayı almasa bari. <gasps> Almış almış.
Iskalama. Ha şimdi bilgisayara doğru kaç.
Aa tam da.
Sen de tava al ve ona böyle üh, üh.
Bilgisayara doğru kaç. Yap. Akif bilgisayara bilgisayara.
Ya ben cadı yaşlı teyzeyi tutacağım. Teyze senin yerin nere biliyor musun?
Üst kata çıkarsan üst katta bırak onu.
Üst katta bırak.
Oo, gelene kadar gelene kadar iki saat geçer.
Arkadaşlar üst katta üst kata bırakınca gelemez.
Ya gelir de çok zor gelir.
Evet arkadaşlar. Allah ben nereye tırmandım lan? Ben görmedim. Yaş teyze camda.
Lan bug'ı buldum.
Aşağı düştün ya.
Ne?
O bug'dı.
Oğlum yok lan. Şey şimdi yaş teyzeyi buradan atacağız arkadaşlar.
Ta a, bak Hakan koltuğa git. Ha koltukta uyusun o biraz.
Attım yaş teyzeyi. Teyze. Aa, koltukta değil de yerde uyumayı tercih ettim.
Kaç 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 kaç. Bir teyzeye bak bakayım ne yapıyor. Teyze iyi misin? Of canım sahibim çok güzelsiniz.
Allah! Dalmış.
Lan tövbe bismillah.
Allah arkadaşlar ışınlanmış lan. Bakın lan bu.
<laughs> Tam popuşuna vuracağız.
Uy.
Arkadaşlar şimdi Enes şimdi bilgisayara gideceğiz.
Şimdi Akif zıplamana gerek yok. Zıplamayacaksın ha. Burada zıpla şimdi. Ha.
Abi!
Video izlemen gerekiyor ama. İnterneti açıp video gezeceksin.
Bir reklam abi aga şeyi yer. Adı nedir? Telif yer. O yüzden açmayacağım.
Arkadaşlar e, nedir? Öbür bölümlerde bilgisayarı açmak isterseniz yani istiyorsanız.
Ar- arkadaşlar bu bilgisayarı açmak isterseniz açarsanız öbür bölümlerde. Mesela ben saksı kırdım. Hiç de yaramaz değilim. Bana kimse yaramaz diyemez. Teyze de geliyor.
Teyze geliyor. Tavayı al tavayı kaç kaç kaç.
Kaç?
Evi çok güzel temizliyoruz.
Aa, o kırıklar var. Evet, e, evi hiç dağıtmıyorum yani. Ben öyle uslu bir kediyim ki.
Hemen hemen hemen. Al, acı biberleri alsana. Acı biberler kaldı bir şey olmaz.
Yok.
Yediririm bunu sonra. At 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 at.
He mi şark.
Lan öleceğiz. Ya ölmüyor.
Vuramıyor ki oğlum bana.
At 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 at.
Biber hasar vurmuyor ya.
Dur bir dakika oğlum, dönmüyor lan. Lan nasıl kaçar?
Ama kırılmadı.
Tabak.
Ee, çok iyi nişancı Akif. Akif çok iyi nişancısın ha. Maşallah. Tamam. Acı biberi yedirsen onu.
Hoppa, tam da popişinden. Tam da popişinden vurduk.
Şu diş, oğlum dişlerini alsana lan. Takma dişleri var ya. Çok çok yaşayabilir.
Çok yaşa Emir'im. Oğlum burada neler var lan?
Balık alabiliriz ha. Nom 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 nom.
Balgala, balgam, şalgam.
Balık alsan yakala bak.
Oğlum.
Akif şöyle yakalayabiliyorsun.
Lan oğlum istemiyorum bunları oyun.
Lan lan kaç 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 kaç.
O bana buradan bir şey yapalım.
Poppy man popo mi.
Hıçı.
Ha, öyle adamı.
Eee akıllı ol lan. Adamın aklını alırlar ha.
Abi ya biraz git yemek yesene.
Aa.
Oh.
Oğlum reklamlı her şeyi ya. Neyse taşıyak biz bunu elimizde. Bir dakika.
Şş, oğlum taşıya kadar of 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 çık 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 çık.
Parkur yapıyoruz arkadaşlar.
Aa.
Elimizde yaşlı nineyle gidiyoruz.
Vallahi bıraktım ama.
<laughs> Şimdi kaçacaksın.
Allah.
Tavayı al tavayı, onun gibi tavayı al.
Allah.
Sen de tavacı ol.
Tırmanabiliyor musun? Ha bak Akif tava orada.
Oğlum.
Allah Allah Allah.
Hayırdır lan sana babaanne.
He.
Bak bak şu patiye tıkla, şu patiye tıkla, onu hasar vurabilirsin.
Babaanne. Buna mı?
Onu hasar vurabilirsin.
Oğlum bu mu? Böyle mi hasar vuracağım abi?
Şu yemek pişirsene lan, sosisleri içine koy. Ocağı da yak. Uy yemek aşçı aşçı.
Bak ayağını, ayağının yanına git, vur ona.
Önce git hadi hadi. Ya ne yapıyorsun?
Oğlum ben nereye attım? Neyse o durdu işte.
Lan.
Al onu.
Kardeşim benim.
Sosis atacağız.
Yahu.
Lan oğlum tavanın içine girme.
Akif'im önce ocağı yakıyorsun. Sonra tavayı koyuyorsun. Tavanın içine de şey koyuyorsun.
Aa, içine girdi lan.
Uy.
Emir, Emir gel bak. İçine girdi oğlum.
Lan.
Tavayı al şimdi, tavayı al.
Kanka bu çok.
Oğlum tavayı al dedim. Sosisi niye aldın ha?
Heh tamam. Ne?
Bir tane yeter. Ya. Akif ne yapıyorsun?
Abi ya.
Git ocağı yak önce.
Ya. Ben kafamdan. Bir dakika.
Ee, şey...
Kafana bir tane koymadım mı?
<laughs>
Arkadaşlar biz dünyanın en akıllı kedisiyiz yani.
Akif şuraya kaçsana. Şuraya şuraya bak. Şuraya tırman, oraya kadar hiçbir şey yapamıyorum. Şuraya. Şimdi bak şurada bir parça.
Oğlum dur la, ben bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Teyze sen. Valla teyze sıkıntılı oğlum.
Akif bak şuradan tırmansana bak şuradan.
Biliyorum biliyorum.
Heh. Aa, aga.
Burada balık var arkadaşlar karşıda. Şşt, ne haber? Oğlum bir anda tava kayboldu elinden. Ama biz dokuz canlıyız lan, biz kediyiz. Bize kedi derler. Bismillah. Aa, babaannenin eli kolu birbirine girdi. Babaanne baga girdi.
Babaanne sana şimdi yemek yapıyoruz. Aç ağzı sosis yedireceğiz. Sosis nerede kardeşim? Ya da balığı yedireceğiz.
Babaanne, babaanneye asit verme challenge.
Güm.
Güm. Aa, oğlum sıyırdı lan, gıdımla sıyırdı. Aa! Oğlum şunun gözlüğünü alın lan.
Gözünü ya da şeyini al Akif. Akif dur. Onu taşıyorsun.
Oğlum diş.
Bırak Akif. Şunu bırak.
Şöyle bir atıyorum.
Atamadım. Akif bak şuna bir tıklasana dur be.
Allah. Emir dişlerini nasıl alıyorduk lan?
Ha?
Dişlerini nasıl alıyorduk?
Oğlum dişlerini biz bir ara almıştık. Dur. Şunu patlatayım.
Heh. Şş, oğlum şurada yemler var lan, alsana.
Üstüne atlıyoruz. Aa!
Allah Allah Allah.
Şimdi
Ali abi babamın sözü var.
arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Benim derslerim yok.
Köpek atladı.
şöyle teyzem benim şuraya gitsen.
Roşete çektik.
Röveşe de çektik teyze. Vallahi ben şuradan bir tırmanacağım.
Bana
Şuraya kadar gitsene Akif, bak şuralara bir baksana.
bana
Onları devir devir oğlum.
Yok ya.
Oradakileri hepsini.
bana
Yine yazsana.
Ya bir git.
bana
At nene. At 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 at.
bana
Tüh be. Başka at.
bana
Emir ne yapıyorsun kardeşim? At.
bana.
Ya dur.
Evet lisancı.
Oo, tam nişan, keskin nişancı. Dur bir dakika.
Şimdi yine aldık. Yine at.
Atacağım ki. Bana ne, bana ne, bana ne.
Akvaryum atsana lan, buradan sokabilir misin? Atabilir misin?
Dur bir dakika. Yaşlı teyze nasıl kalkacak acaba, onu merak ediyorum.
Uçarak.
Işınlanacak kesin. Spawn olacak arkadaşlar.
Uyanmadı. Öldü mü yoksa?
Uyan! Oha lan, kökten öldürdük babaannemi.
Tahtalı, tahtalı köye gönderdik e, nineyi.
Arkadaşlar. Mission completed, ev bize kaldı.
Nine! Nine uyan nine.
Oğlum yine attım lan.
Nine! Nineyi öldürdün lan.
Oğlum dur lan. Buraya atladım arkadaşlar valla. Bu... Lan.
Aşağı bakmayın, nine acaba öldü mü?
Bismillah. Onu patlat, evet.
Nina'nın.
Aha nine ayaklanmış.
Bence nine kaldı.
Oğlum Nina hangi ara ayaklandı lan?
Allah! Allah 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 Allah.
Hani ölmüştü lan?
Ha, tamam.
<laughs>
Nine ölmemiş. Ee, on can, dokuz canlı maşallah. Vur vur gitmiyor.
Maşallah oğlum. Allah!
Kedi ya bu kedi besleye besleye.
Ocağı yaksa.
Ocağı yakacağım.
Abi şunları açacaksın önce.
Ha doğru lan.
Hepsini aç.
Unuttum.
Hepsini açacaksın.
Biliyorum.
Uh, uh.
Enes.
Akif tavayı da oraya koy. Ondan sonra sosis kızarsın.
Oh.
Yanıyoruz. Yanıyor bir Sivaslı uğruna.
Yani arı.
Yavrum
Sosis koysan lan oraya.
Dur lan.
Sivas'ta uğruna.
Oğlum ya da tavaya koysana. Akif yangın çıkarsan lan, karton oraya koy.
Babaanne.
Yangın çıksın.
Oğlum bir git ya.
Evet.
Şş, akvaryumun içine atsan her şeyi akvaryumun içine atacak arkadaşlar.
Aa evet.
Oğlum dur lan. Aa.
Muhittin'i de içine atalım.
Ben dur babaanne tam totiş totişik babaanne.
Totişini attık.
Babaanneyi oraya ateşe götüreceğiz.
Babaanne. Babaanne.
Ba evde dene arkadaşlar, evde denemeyin.
Babaanne işin. Arkadaşlar kediniz varsa size böyle yapar.
Bence deneyin.
Yok lan öyle yapmaz. Kediler tatlıdır.
Arkadaşlar şimdi yemek yemekte ne arıyorsunuz?
Ama biz patladık.
Nine yemeği çok güzel olur.
Biz tatlı olma. Evet arkadaşlar, nineden yemek yapacağız şimdi.
<laughs> Nine malzemesini kullanıyoruz.
Oha. Ha. Şimdi e, içine
Evet.
<laughs>
ha, Şimdi bıraktık.
Vallahi nine.
Şimdi
Abo! Kaç.
yo tavayı al, tavayı al. Tava oradaydı ya. Tavayı al sana ya. Acı biber al.
Arkadaşlar.
Acı biber alsan yediririz.
Şş, yok lan. Sabah kafasına danklattım mı?
At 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 at. Allah ya bismillah. Gümbela.
Aa! Arkadaşlar aşırı iyi oldu.
Tavayı şimdi kızartacağız. Tavanın içinde yemek yapacağız.
Arkadaşlar.
Evet. Tavanın içinde şimdi yemek yapacağız arkadaşlar. Önce buraya koy. Of o çok ters oldu.
Alo. Geleceğim tamam.
Arkadaşlar ters oldu.
Biler kırmızı.
Yok ya yok.
Kırmızı oldu mu?
Ya ha, içinde biz varız. Şimdi koyacağız.
Babaanne yemeği yapalım diye.
Hop, hop, hop. Şimdi sosis alacağız. Sosis neredesin sen? Lan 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 lan. Aa dışarı burada. Allah.
Dur dur ver ver ver.
Evet arkadaşlar burada öldük.
Kapat. Ne oldu anne?
Görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Abone ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ne?